Brezilya'ya bakacağız. Güney Amerika ülkesi. Oradaki son durum ne? Oradaki son durumu orada konuşacağız. Covid-19 salgınında Latin Amerika'daki son durumu almak üzere Sao Paulo'ya uzanacağız. Karşımızda iş insanı Umut Eker var. İyi geceler diliyoruz Umut Eker. Brezilya'da son durum ne koronavirüsle ilgili? Neler konuşuluyor? Basında neler yazıyor? Tedbirler alınmaya devam ediyor mu? Sözü size bırakalım.
Çok teşekkürler. Yeniden güzel Türkiye'mize iyi geceler. Sizlere iyi yayınlar. Evet, sizlerin de belirttiği gibi Brezilya şu anda koronavirüs vakaları ve hayatını kaybedenlerin sayısında dünya ikincisi. Ne yazık ki. Son vakaları siz aktarmıştınız. Hafta sonu genelde burada gün içerisinde vaka artış sayısı hafta içine göre daha düşük. Bugün yaklaşık bir saat önce Sağlık Bakanlığı'nın aktardığı verilere göre gün içerisinde oluşan vaka sayısı 20.229 olarak açıklandı ve hayatını kaybedenlerin sayısı 620 yine gün içerisinde. Böylelikle toplam hayatını kaybedenlerin sayısı 65.487'ye ulaştı. Ancak asıl kritik gün burada yarın. Çünkü hafta sonları verilen ve hafta sonunun bir gün sonrasında, yani pazartesi günü verilen rakamlar genelde gerçeği ne yazık ki yansıtmıyor. Bunu Brezilya Sağlık Bakanlığı da bu şekilde iletiyor. Kendileri de bunu kabul ediyor. Hafta sonları gerçek verilere ulaşamadıklarını söylüyorlar. Bunu söyleyen Brezilya Sağlık Bakanlığı. O sebepten dolayı yarınki rakamlar burada çok önem arz ediyor. Salı, çarşamba ve perşembe günü bu üç rakam, üç günün rakamları aslında gerçeği yansıtıyor. Alınan tedbirler, evet Brezilya'da alınan tedbirler, birçok konuyu daha önce konuştuk. Ancak Brezilya'da şu anda bir normalleşme süreci de var. Bilhassa São Paulo'da yaklaşık 20-25 günden beri bu yana burada normalleşme süreci başladı. Alışveriş merkezleri açıldı, çeşitli iş yerleri açıldı ve bugün itibariyle restoranlar da açıldı. Bugün itibariyle barlar, restoranlar, güzellik salonları, kuaförler Brezilya, São Paulo'da açıldı. São Paulo diyorum her zaman çünkü São Paulo Brezilya'yı temsil edebilir nitelikte, büyüklükte bir şehir. Geçen haftaya geri dönecek olursak bu haftayı da etkileyecek, bu hafta da çok konuşulacak olay. Geçen hafta Devlet Başkanı Sayın Bolsonaro'nun bir yasayı veto etmesiydi. Bu yasa aslında çok önemliydi. Çeşitli alanlarda maske kullanımıyla alakalı bir yasa. Ve Devlet Başkanı Bolsonaro bunu kısmen veto etti. Bu ne demek oluyor? Kısmen veto da şu. Brezilya Devlet Başkanı Sayın Bolsonaro'nun vetosuyla artık alışveriş merkezlerinde, iş yerlerinde, restoranlarda, yani kapalı alanlarda maske takma mecburiyeti ortadan kalktı. Çok enteresan. Bu yüzden bu haber geçen hafta tartışılmaya başlandı. Bu hafta da tartışılacak, bu hafta da gündemi meşgul edecek. Yani dışarıda toplu alanlarda maske takma zorunluluğu var.
Toplu taşıma araçlarında maske takma zorunluluğu var. Ancak alışveriş merkezlerde, kapalı alanlarda artık ya da restoranlarda maske takmak zorunda değilsiniz. Hatta eyalet valilerine de bu kararla beraber eyalet valilerinde ekonomik durumu iyi olmayan insanlara yaptığı yardımlar vardı. Maske yardımları. Ve devlet başkanı Bolsonaro bu vetoyla bunu da kaldırdı. Yani eyalet valilerine devletin bütçesinden ekonomik durumu iyi olmayan insanlara yapılan yardımın kesilmesini istedi. Ve bunu veto etti. Gerçi büyük ihtimalle bu hafta içerisinde bununla alakalı bazı avukatların dava açacakları kesin. O yüzden bu tartışma sürecektir.
Evet.
Diğer bir haberimiz de yabancıların Brezilya'ya girişi. O da şu anda yine geçen haftaki en son alınan kararla 1 Ağustos tarihine kadar, yani bir 30 gün süreli uzatıldı. Şu an için en sıcak haberleri bunları söyleyebilirim sizlere.
Umut Eker, çok teşekkürler. Değerli bilgiler aktardın bizlere. İyi geceler diliyoruz Türkiye'den Brezilya'ya. Devam edelim değerli izleyenler.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Merhaba değerli izleyenler. Eğer videolarımı beğendiyseniz kanalımıza abone olabilir ve diğer videolarımızı takip edebilirsiniz. İsterseniz yorumlar bölümünde sorularınızı bana iletebilirsiniz. Teşekkürler.